Kendi geleceğini nasıl görüyorsun?
Çok kötü görüyorum. Ülkenin durumu çok vahim. Durum kötü. İleri önümü göremiyorum. Liseden sonra okuyamadım. Şimdi askere gideceğim. Trask yok ya. Para yok yani.
Ne var ülkenin durumunda?
Ekonomi kötü. Alım gücü düşük. Bilmiyorum, gençlerin önü hiç açık değil. Eşek gibi çalışıyoruz fabrikada. Gelince de inşallah Allah'ın izniyle köşe başında. İlk önce Suriyelilerin gitmesi gerekiyor. Sonra Afganların gelmesi engellenmesi lazım.
Nasıl yok?
Yok, özgürlük yok.
Özgür bir ülkede değil miyiz sence?
Değiliz, bence değiliz. Artık özgür bir ülke değil burası.
Konuşamıyor muyuz?
Evet, konuşamıyoruz. Sesimizi çıkaramıyoruz. Fikirlerimizi beyan edemiyoruz.
Ne oluyor sesimizi çıkartınca?
Ne oluyor? Engelliyorlar, bastırıyorlar, vatan haini ilan ediyorlar. Her bildiğimiz gibi ülke.
Başka neyin değiştirilmesi gerekiyor?
Hükümetin. <laughs> Evet. Denemekten zarar gelmez. Deneyelim yani. Değişsin.
Değişsin.
Evet.
Gençler olarak böyle mi düşünüyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi kendi geleceğimi yani eğitim şartlarından dolayı pek parlak göremesem de <laughs> telefonum kendi emeklerimizle gençler olarak okuyarak ülkemize katkı sağlayabiliriz. Bunu hükümete de bahane etmemek lazım. Şu anki şartlarda en iyi şekilde okuyarak kendimizi geliştirerek ülkeye yardımcı olmamız lazım. Bu ülkenin geleceğini değiştirecek de bu durumu değiştirecek de biziz.
Evet gençler.
Bunun için ülkemize şu anda ne kadar kötü olursa olsun sahip çıkmak zorundayız. Oyumuzu kime verirsek verelim. Kişilere değil ülkemize sahip çıkmalıyız. Ülkede bir kere halkın akıllanma, halkın bilinçlenmesi gerekiyor. Halkımız cahil. Genel olarak cahil. Bir de Atatürkçü kesim var, dinci kesim var. Hiçbirinin tek bir bildiği bir şey yok. Atatürk inkılaplarını haber şey değiller. Din hakkında bir bildikleri yok. Bunların daha çok bilinçlenmesi lazım. Onun işte gençler yeni nesil oluşturacak bunda.